QCY'nin yine fiyat performans bakımından bayağı iddialı olduğu bir kulaklık. ht05 Melobuds. QCY. Bu kulaklığı incelemem için birçok defa ricada bulundun. Ben de tabii ki hizmette sınır tanımadığım için inceliyorum. Merhabalar, ben Taha, Bay Taha kanalındasın. Brom şimdi bu kulaklığa bayağı iyi diyorlar. Yani fiyat performans bakımından en üst seviyelerde bir kulaklık olduğunu söylüyorlar. Hatta wow, oo, o nasıl bir kulaklık öyle? Aman tanrım. Neyse şimdi bu videoda bu şaşırma ünlemleri haklı mı değil mi göreceğiz. Kutusuyla başlamadan önce şu gereksiz parlamalardan kurtulmak için jelatini parçalıyorum. Şu jelatini at. Evet, kutunun ön yüzünde neler olduğunu görüyorsun zaten. Bir QCY logosu, bir ürünümüzün kendisi. Sol tarafta bazı özellikler, üst tarafta Be Creative, Go Beyond. Yaratıcı ol, ileri git falan. Özelliklerinden de 10 mm'lik sürücüye sahip olduğu, 6 tane gürültü engelleme mikrofonuna sahip olduğu ve ANC yani aktif gürültü engelleme özelliğinin de olduğu yazıyor. Bu kulaklığa şu anda ht05 Melobuds diyorum ama hem QCY'nin kendi sitesinde hem de bu kutusunun üstünde HT05 falan yazmıyor. Sadece Melobuds ANC yazıyor. Kutunun solunda bir şey yok, sağında bir şey yok. QCY logoları, üst tarafında QR kodlar var. Arka tarafında da yine bazı diğer özelliklerine yer verilmiş. Bak şurada da Product Name QCY Melobuds ANC yazıyor. Yani HT05 falan yazmıyor. Ama bu model piyasada HT05 olarak biliniyor. Aşağı açıklamalar kısmına ürünün linkini de bırakıyorum. Güncel fiyatını öğrenmek için veya satın almak için o linki kullanabilirsin. Onun dışında 10 metrelik çekim mesafesi olduğu, 2 saatte şarj olduğu ve toplam 30 saat kullanım süresi olduğu yazıyor. Bla bla bla. Geç. O zaman hazırsan kutuyu açıyorum artık. Kutuyu şu üst tarafta bulunan, evet gayet kolay oldu kutunun açılışı. Çıkarıyorum kulaklıkları. İşte karşında QCY HT05 Melobuds. Üst tarafta kulaklıkların kendisi, altında kulaklık kutusu. Ha yine alt tarafa sıkıştırmışlar. Şurada da kullanım kılavuzu falan var. Onu açacağım şimdi birazdan. Kulaklıkları yerinden çıkarıyorum. Evet, kulaklıklar gördüğün gibi şarj olmasını engellemek için jelatinler yapıştırılmış. Onları salla. Öbürünü de salla. Yani ilk izlenim olarak gayet şık göründüklerini söyleyebilirim. Kulaklıkları bir kenara bırakıyorum. Şuradan kulaklığın kutusunu çıkartacağım. Kulaklığın kutusunu şöyle bir poşete sarmışlar. Bunu açmadan önce kutudan başka neler çıktığına bakalım. Şunu açmam gerekiyor. Evet, bir adet kullanım kılavuzu. Şu anda Bay Taha kanalındasın. Kullanım kılavuzunu ne yapıyoruz biz? At.
At. At.
Bir tane şarj ara kablosu galiba. Bir de yedek silikonlar çıkıyor. Şarj ara kablosu bakalım nasıl bir kablo. Evet, tabii ki Type-C bir şarj ara kablomuz var ama bayağı kısa. Yaklaşık bir 10 santim civarı falan. Bu ucunu bilgisayara ya da adaptöre bağlıyorsun. Diğer ucunu da şarj kutusuna bağlayarak kulaklığın kutusunu şarj edebilirsin. Type-C olması tabii ki harikulade.
Mükemmel manzara, mükemmel. Şırıl şırıl.
Ama zaten bu kulaktan micro USB çıkmasını beklemiyordum tabii ki. Şurada yedek silikonlar var. Yedek silikonlara da bir bakalım. Evet, her zamanki gibi iki tane daha büyük, iki tane daha küçük yedek silikonlarımız mevcut. Orta boy silikonlar da kulaklığın üstünde. Evet, önümde başka engel kalmadığına göre artık şu kulaklık kutusunu poşetinden çıkarıyorum. İşte QCY HT05 Melobuds Bluetooth kulaklık modelinin kutusu. Peki kutuyu görür görmez benim aklıma ne geldi sence? Kutu neredeyse T13 ANC modelinin kutusuyla aynı. Yani birebir değil ama bayağı andırıyor. Kutunun dış yüzeyinde mat siyah renk kullanılmış. Üst tarafında bir QCY logosu var. Bu QCY'nin logosunu kim yaptı acaba ya? Yani neden böyle bir logo? Bedava mı yaptırdınız? Bir vatandaş hayrına falan mı yaptı yani? Neden? Bu nasıl bir logo? Neyse canım, ürünleri gönderdiğin için teşekkürler QCY'ye. Güzel güzel canım. Logo da güzel. Değil mi arkadaşlar? Logo efsane. <laughs> Lan! Ben öyle bir insan değilim oğlum.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Evet, logoyu beğenmiyoruz. Kulaklık kutusunun şu yatay kısmına böyle parlak siyah bir detay eklemişler. Çizgi gibi ve gayet şık görünüyor bence. Sol tarafında Type-C şarj girişi var. Altında gördüğün gibi
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
kutunun kapağını kaldırıyorum. Kapağı kaldırdığında da şöyle bir görselle karşı karşıya kalıyorsun. R ve L harfleri, kulaklıkların denk geleceği yerler parlak siyah. Şuralar zaten şarj çıkışları. Ortasında yuvarlak bir tuş var. Basınca da şuradaki ışık beyaz bir şekilde yanıyor. Bastığında buradaki ışık beyazsa kutunun şarjı %20'nin üstünde demektir. Eğer kırmızı ışık yanarsa kutunun şarjı %20'nin altında demektir. Yani şu anda kutunun şarj seviyesi %20'nin altında mı üstünde mi? Kanka bunu tabii hepinize sormuyorum da benim bazı izleyiciler böyle tam şey değil. Anladın?
Türkiye'nin IQ ortalaması 90.
Anladın canım, anladın ya. Buraya R harfi koymalarının sebebi Rize'den geliyor. L harfinin açılımı da Lüksemburg. Neden kulaklık kutusunun üstünde Rize ve Lüksemburg'un kısaltması var diye soracak olursan onu da ben söylemeyeyim artık. Git araştır. <laughs>
Çok mu komik? Çok mu komik?
Kutunun kapağının üst tarafında şu normalde altta yazması gereken bilgileri oraya yerleştirmişler. Şöyle şeyler yazıyor işte, model numarası. Kutunun bataryası 350 mAh'miş. Ha bak, burada model numarasında BH21HT05A yazıyor. HT05 geçiyormuş lan bir yerde. Bir de Made in China yazıyor. Çin Halk Cumhuriyeti'nde üretildi. Kutuyu elimden bırakmadan önce gene T13 ANC'nin içiyle bir kıyaslama yapalım. Yani bunda kulaklıkları çıkarsan ki çıkarayım bir saniye. Evet, iç tarafları dışlarından daha farklı. Burada da tabii ki R ve L harfleri var. Hadi QCY'nin sırrını açıklıyorum. QCY aslında bir Rize markası arkadaşlar.
Nasıl?
Rize'mizden çıkıp tüm dünyaya mal olan bu kulaklıkları üretiyorlar.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa. Ve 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 ve.
Evet, sıra geldi kulaklıklara. Kulaklıklar da bu şekilde. Üst taraflarında QCY'nin harikulade logosu var. Logonun da üstünde LED ışıkları var. Buradan işte cihaza bağlandı mı bağlanmadı mı, şarj mı oluyor olmuyor mu, LED uyarılarının ne işe yaradığını biliyorsun zaten. Kulaklığımızın kontrolleri dokunmatik ve şu yüzeyden sağlanıyor. Hemen şurasında bir delik var gördüğün gibi. Şurasında da bir delik var. Başka bir tane daha olması lazım. Burasında da bir delik var ve burasında da bir delik var. Yani kulaklık delik deşik. Çünkü kutusunu incelerken söylemiştim. Aktif gürültü engelleyiciyi daha optimize bir hale getirebilmek için 3 tane bunda, 3 tane de bunda toplam 6 tane mikrofon kullanmışlar. Ve bu kulaklığın aktif gürültü engelleyicisinin gerçekten üst seviye olduğu söyleniyor. Peki birilerinin böyle söylüyor olması Bay Taha için yeterli mi?
No, God! No!
Tabii ki hayır. Bunları çatır çutur deneyeceğiz. Ama denemeye başlamadan önce tabii ki bunları bir kutusuna yerleştireceğim. Bakalım ne oluyor. Kulaklıkların üstünde de R ve L harfleri var. R'yi R'ye denk getiriyorsun. L'yi L'ye denk getiriyorsun ve gördüğün gibi kulaklıklar şarj olurken, yani kutuya yerleştirdiğinde ledleri kırmızı bir şekilde yanıyor. Ledleri de bayağı havalı bu arada. Kutuda kulaklıkların şarj olduğuna dair bir emare var mı diye bakıyorum. Yok. Şuna basayım. Yine dümdüz beyaz yanıyor. Ben şu kulaklıkları birazcık şarj edeyim. Birazdan telefonla bağlantısını yapmak üzere geliyorum. Ha bu arada hiç söylemiyorum lan son zamanlarda. Ben kulaklıkları şarj ederken sen de bu sırada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak bana destek olmayı unutma. Unuttuğundan mı abone olmuyorsun? Bilerek mi abone olmuyorsun? Videolarımı izleyenlerin %95'i kanala abone değil lan. O zaman sen de izlediğin Bay Taha videolarını beğenmeyi ve kanala ücretsiz bir şekilde, lan para da vermeyeceksin ya. Bizde böyle. Ben samimiyetine güvenirim, bağırırım aga. Neyse ya, kulaklıklar şarj olsun, hemen geliyorum. Bye.
A few moments later.
Kulaklıkların şarj olmasını beklerken acı soslu makarna yedim. Şu anda kulaklarımdan duman çıkıyor. <clears throat> Ya son 2 haftadır canım nasıl acı yemek istiyor anlatamam ya. Böyle deli manyak gibi ağzım burnum yansın istiyorum, öyle yiyorum yemekleri. Makarnanın üstündeki acı sos yetmedi, bir onun kadar da pul biber döktüm üstüne. Yanıyorum ya şu an. Ama hoşuma da gidiyor. Mazoşist mi oldum oğlum, ne oldum ben ya? 3 tabak yedim bu arada. Kameranın karşısına geçene kadar damızlık dana gibi olacağım. Bu arada müjdemi isterim, birkaç video sonra kamera karşısına geçiyorum. Hatta bunun şerefine bir de çekiliş yapacağım. Abone olmadıysan ol yani mutlaka. Yanıyorum ya şu an. Evet, kulaklıkları kutusuna koymuştum. Şarj olurken kırmızı ledleri yanıyordu. Tamamen şarj olduktan sonra şöyle birkaç saniye beyaz ledleri sabit yandı, sonra söndü. Yani şu anda kulaklıkların şarjları full. Bir de kutuya bakalım tekrar. Evet, kutu hala beyaz yanıyor. Beyaz yanınca neydi? %20'nin altında mıydı? Neyse. Şimdi o zaman kulaklıkları kutusundan çıkarıp şu telefonla bir eşleşmesini yapalım. Ya hala yanıyorum. Ağzım, dilim, dudaklarım uyuştu resmen. Kulaklıkları kutudan çıkarıyorum. Bir yandı söndü. Yani şimdiye kadar eşleşmişlerdir. Demek ki eşleştiklerinde sol sabit yanıyor, sağ yanıp sönüyor. Şu anda belli ki bağlanacak bir cihaz arıyorlar. O zaman telefonun Bluetooth'unu açıyorum. Burada ht05 Melobuds'ı arayacağım. Evet, QCY Melobuds ANC olarak gördü direkt. Buna tıklıyorum ve eşleşme başarılı bir şekilde tamamlandı. Eşleştikten sonra bir de QCY uygulaması var. O uygulamayı da QCY T13'te galiba göstermiştim de. Şimdi bu videoyu izliyorsun, bir de onu izlemek zorunda kalma. O uygulamadan ve uygulamayla kulaklığın nasıl kullanılacağından da kısaca bahsedeyim. QCY uygulamasını açtım. Zaten açar açmaz muhtemelen görecek şu anda. Evet, direkt Melobuds ANC olarak gördü. Yani ekstra herhangi bir şey yapmadım. Daha fazla ayar diyorum. Evet, açılış ekranında, yani durum sekmesinde, bu böyle çok ergonomik olmayacak. Ben ekran kaydını alıp şuraya koyacağım. En üstte hazır equalizer ayarları var. Burada dinlediğin müzik türüne göre hazır bir equalizer ayarı seçebilirsin veya en sondaki özelleştirmeye tıklayarak kendine göre, kafana göre bir equalizer ayarı yapabilir ve bunu kaydedebilirsin.
Hemen alt tarafında ANC modunu açma, kapama ve transparan olarak çalıştırma gibi seçenekler var. Onları buradan değiştirebileceğin gibi kulaklığın kontrollerinden de yapabiliyorsun zaten. Yine onun altında da ses kanalı dengesi var. Bu birçok kulaklıkta yok. Yani sağ ve sol kulaklığın ses seviyelerini ayrı ayrı kontrol edebiliyorsun. ANC modunun alt tarafında farklı modlarda kullanabileceğin ANC ayarları var. Bu da birçok kulaklıkta olmaz. Hatta ben ilk defa görüyorum, öyle söyleyeyim. ANC modunu gürültülü ortama göre, çok gürültülü ortama göre veya rüzgar önleyici modunda çalıştırabiliyorsun. Bu sekme de bu kadardı. Sekmeyi değiştiriyorum. Ayarlar sekmesine geçtim. Burada kulaklık kontrollerini özelleştirebileceğin bir kısım var. Tek tıklama, çift tıklama veya 3 kez tıklama kontrollerini kendi kafana göre özelleştirebiliyorsun. Kontroller arasında da şöyle tıklayayım. Play pause, önceki şarkı, sonraki şarkı, sesli asistan, ses açma, ses kısma, oyun modunu açma kapama ve ANC modunu açma kapama kısa yolları mevcut. Ama kısa yollar bu kadar değil. Aramayı açma, reddetme, çağrıyı sonlandırma gibi kontroller de var. Buranın altında kulaklık ara kısmı var. Ona tıkladığın zaman şöyle bir ekran açılıyor. Sesi oynat dediğin zaman da böyle bir uyarı sesi veriyor. Onun altında oyun modunu açıp kapatabileceğin kısım. Onun altında uyku modu, yani uyku modunu aktif hale getirdiğinde kulaklığın kontrollerinin hiçbirisi çalışmayacak. Onun altında da aygıt yazılımı yükseltmesi. Kulaklıkta veya uygulamada herhangi bir güncelleme varsa onu da bu ekrandan yapabileceksin. Bir de daha fazla ayar var. Onda ne varmış? Cihazın ismini değiştirebiliyorsun. Cihaza reset atabiliyorsun, sıfırlayabiliyorsun. Bir de cihaz bilgisi var. Evet, QCY uygulaması ile ilgili bilmen gerekenler bunlar. Beni takip ediyorsan bilirsin, bir kulaklığın uygulamayla kullanılmasının çok büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Ve özelliklerden gördüğün gibi haklıyım yani. Evet, şimdi de kulaklıkları kulağıma takıyorum. Oğlum kulaklıkları takar takmaz bu pasif gürültü engelleyici nasıl bir şey? Şu anda kendi sesimi duymuyorum ha. Bayağı kulağımı acayip bir şekilde kavradı.
Öyle dünya yok ya. Sen boş konuşuyorsun ya.
Bir müzik açayım bakalım çalışıyor mu? Akıllan artık, beyin bedava. Kolay değil zor gelir bu dava. Gözler sağır ve akıllar ama beyin sende başka kıllar ama. Oğlum kulaklığın deli manyak bir ses performansı var. Ben iyice bir ses performansını denemelerimi falan yapayım. Birazdan geliyorum. Bye.
A few moments later.
Yine yeniden merhabalar. Kulaklığı yeterince denedim ve şu anda kulağımdan çıkarıyorum. Evet, kulaklıkla ilgili söyleyeceklerime hemen başlayabilirim. Çünkü bütün testlerimi gerçekleştirdim. Bütün ayrıntılı bilgilere girmeden önce söylemem gereken öncelikli şey şu. Ben QCY T13 ANC modelini incelediğimden beri aktif bir şekilde bunu kullanıyordum. Ta ki bugüne kadar. Artık T13 ANC'yi de diğerlerinin yanına kaldırıyorum ve bundan sonrasında aktif bir şekilde kullanacağım kulaklık QCY HT05 olacak. Yani bu. Tabii ki bu yaptığım açıklama yeterince açıklayıcı olmamış olabilir. Dolayısıyla bu kulaklık neden bana bu kararı aldırdığının cevabını vermeye hazırım. I am ready. Kulaklığın teknik bazı detaylarına geçmeden önce şu ses performansından bir bahsedeyim. Ortalama seviyede bir maksimum ses yüksekliğine sahip. Yani ses yüksekliği konusunda seni üzmez. Frekanslara gelecek olursam böyle çok gümbür gümbür bir bas performansı yok. Bas frekanslarının yüksekliği böyle tam kıvamında. Mid ve tiz frekanslar da kıvamında. Vokali öne çıkarması, basların tizlerin tınısı cıncık gibi. Böyle ses frekansları konusunda sorunsuz olan kulaklıklarda artık ses çözünürlüğüne bakmak gerekiyor. Ve bu Kulaklıklar gerçekten bu konuda da oldukça iyi. Hatta deneyimlediğim kulaklıklar arasında en iyilerden biri olabilir. İşte sebeplerden birisi bu. Kulaklığı kulağıma taktığım anda zaten pasif gürültü engelleyicisinin bayağı ileri seviye olduğunu söylemiştim. Bu konuda da diğer deneyimlediğim birçok kulaklıktan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani kulağına taktığın anda dışarıdan gelen seslerin zaten büyük bir kısmını kesiyor. Ve bunun yanında kulağa herhangi bir rahatsızlık falan da vermiyor. Kulakta duruşu çok sağlam ve oldukça rahat. Gelelim bazı teknik kısımlara. Bluetooth 5.2 sürümüyle desteklenen bu kulaklıklar diğer tüm kulaklıklarda olduğu gibi yaklaşık 10 metrelik çekim mesafesine sahip. Kutunun bataryasının 350 mAh olduğunu söylemiştim. Zaten şurada da yazıyor. Bu bataryayla kulaklıkları baştan sona 3 kere şarj edebiliyor. Bir de kulaklıkların tam şarjda olduğunu düşünürsek toplam kutuyla beraber kullanım süresi 30 saate kadar çıkıyor. Tabii ki bu oldukça iyi bir süre. Kulaklıklarla kesintisiz müzik dinleme süresi ise 7,5 saatmiş. Tabii ki bu fabrika verilerine göre böyle. Son ses seviyesinde bir kesintisiz müzik dinleme testi yapıp bataryasının ne kadar dayandığını işte şuralara, bak şuraya yazabilirim. Burası boş gibi. Şuraya yazarım böyle. Fabrika verilerine göre ANC kapalıyken 7,5 saat, ANC açıkken 6 saat boyunca kesintisiz kullanabiliyorsun. Kulaklıkta 6 tane mikrofon olduğundan bahsetmiştim. Bunu hem aktif gürültü engelleme için hem de o aktif gürültü engellemede uygulamada göstermiştim. Transparan mod vardı. Hem de orada kullanıyor. Aktif gürültü engelleme modunun oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Dışarıdan gelen sesleri 40 desibele kadar bastırabiliyor. Neredeyse her gelen sesi böyle çat çat tokatlayıp geri gönderiyor.
Çat çat.
Yani tabii mesela ben bunları taktım, televizyonu açtım. Televizyonun karşısındayken televizyondan gelen sesleri büyük ölçüde kesti ama daha çok düşük frekanslı kısımlarını kesti. Yani yüksek frekanstaki tiz kısımlar kulağıma gelmeye devam etti. Ama ANC modunun iyi olduğunu şöyle anladım. Kulaklıkları bir çıkardım. Yani televizyonun sesini bayağı açmışım. Şimdi ANC, ENC mod falan dedik. Mikrofonlardan bahsettik. O zaman şu kulaklıkların bir mikrofon performansına da bakalım. Hadi teste gidiyoruz.
Evet, şu anda QCY Melobuds HT05 modeli kulaklıklar kulağımda ve sessiz bir odanın içerisinde telefon görüşmesi yapıyorum. Sesim her zamankinden farklı geliyorsa bu kulaklıkla alakalı olmayabilir. Biraz rahatsızım, hastayım. O yüzden şu anda böyle. Yani sen de 6 mikrofonlu bu kulaklıklarla sessiz bir odanın içerisinde telefon görüşmesi yaparsan sesin karşı tarafa aynen böyle gidecek. Evet, şimdi de kulaklıklarla dışarıda yolun kenarındayım. Yanımdan arabalar geçiyor. Cami de çok yakın, ezan okunuyor aynı zamanda. Tam şu anda da yanımdan bir otobüs geçiyor. Bir de hava çok soğuk aga. Dondum lan resmen. Bak bir tane dayı kaldırımda burnunu sümkürüyor şu anda. Oğlum nasıl bir toplumuz biz ya? Etti bıraktı yemin ediyorum. Neyse, dışarısı pek bana göre değil. Ben eve gidiyorum tekrar. Dışarıdayken de mikrofonların performansı bu şekilde işte.
Evet, kulaklığın mikrofon performansını da duydun. Hani sormazsın da diyelim ki bana fikrimi sordun.
Sana fikrimi soran oldu mu her gelen?
Mikrofon performansında da bu kulaklık beklemediğim bir seviyede. Yani oldukça başarılı. Bak ben bu mikrofon testlerini telefon görüşmesi olarak kayıt altına alıyorum. Yani direkt telefondan videoyu açıp o şekilde ses kaydı almıyorum ki gerçekte telefon görüşmesi yaparken sesinin karşıya nasıl gideceğini daha düzgün anla diye. Sen de şu kanala bir abone ol ya.
Evet, QCY HT05 Bluetooth kulaklık modelinin bir de IPX5 su geçirmezlik sertifikası var. Yani kulaklığı takıp spor falan yaparken tere karşı veya yağmurda dışarıda bir koşu yaparken, çok romantik oldu değil mi? Yağmurda diyelim ki dışarıda koşu yapıyorsun. Gelen yağmur damlalarına karşı oldukça dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca kafanı duvarlara vursan da pekmezin akar, kulaklık kulağında kalır. O kadar sağlam duruyor kulakta. Ya bir de şimdi kulaktan kulağa da kulaklıkların kulakta durma şekli değişebiliyor. O nasıl cümle ama? Benim kulaklarım çok standart aga. Hangi kulaklığı alsam taksam varsayılan haliyle gayet düzgün bir şekilde tak diye oturuyor kulağıma. Ama bazısı var, mesela Fatma. Yani kulağında silikonlu kulaklık durmuyor. İster büyük silikonu tak, orta, küçük fark etmez, kulağında durmuyor. Yani bu konuda kulakta duruşu sağlam diyorum. Ben standart, yani benim kulağım gibi olanlar ya öyle değil de nasıl anlatayım? Kulaklıkların kulağında duruşuyla alakalı bir problem yaşamıyorsan bu kulaklıkta hiç yaşamazsın. Tabi bunlara fiyat performans denmesinin bir sebebi daha var. Bu kulaklıklarda oyun modu da mevcut. Oyun modunu açarak ses gecikmesini minimum düzeye indirebiliyorsun. Oyun modu kapalıyken yaklaşık 250 milisaniyelik bir gecikme ölçtüm. Bak onu da şöyle göstereyim sana. Şu anda oyun modu kapalı. Bak başlatıyorum şimdi. Oyun modu kapalıyken gecikme bu şekilde. Şu kulaklıkları mikrofonu uzattım bu arada. O yüzden elim böyle ortada duruyor. Oyun modunu açtığımda da bu gecikme 150 milisaniyelere kadar düştü. 150 milisaniyede biliyorsun bayağı iyi bir skor. Yani PUBG falan oynarken de herhangi bir sorunla, sıkıntıyla karşılaşmazsın. Oyun modunu açıyorum. Aynı testi yeniden başlatıyorum. Şunu da söyleyeyim. Oyun modu kapalıyken de açıkken de YouTube'dan falan video izlersen sesle görüntü arasında herhangi bir senkron bozukluğu hissetmiyorsun. 10 mm'lik driverlara sahip olduğunu söylemiştim zaten. Bu kulaklığın elimdeki gibi siyah ve bir de beyaz modeli mevcut. Açıklamalar kısmına bıraktığım linke tıklarsan her ikisini de görebilirsin. Şimdi bu kulaklıklarda olmayan birkaç tane özelliği sayacağım. 1. Çoklu cihaz desteği yok. 2. Kapağında sensör yok. Bu bence bir dezavantaj değil. Herkes buna dezavantaj diyor ama bence öyle bir dezavantaj yok. Yok diyorsam yok. Bir de kulaklıkları kulağından çıkardığında müziğin durmasını sağlayan kızılötesi sensör değil. Dur bir dakika, baştan kuracağım cümleyi. <laughs> Bir dakika. Bir de kulaklıkları kulağından çıkardığında müziğin durmasını sağlayan kızılötesi sensör yok. Ben bu kulaklığın fiyatını gördüm. Şu anda burada söylemeyeceğim çünkü sürekli değişiyor. Bu fiyata bu özellikler olmasın zaten. Yani bekleyemezsin böyle özellikler. Ki bence çok önemli özellikler de değil yani. Son olarak kulaklıkların tekli kullanımı da mevcut. İstersen sağ tarafı tek başına ya da istersen sol tarafı tek başına kullanabiliyorsun. Şimdi şöyle genel bir değerlendirme yapayım. Bu kulaklığı tercih etmemi sağlayan başlıca özellikler şunlar. 1. Ses performansı. 2. Kullanım süresi. 3. ANC modunun kalitesi. 4. Tabii ki uygulamalı kullanım. Uygulamalı kullanımın avantajlarından burada teker teker bahsetmeyeceğim ama bir sürü avantajı var. 5. ANC'yi söyledim ama bir de pasif gürültü engelleme kısmı var. Pasif gürültü engelleme kısmında da acayip iyi bir performans sergiledi. Daha ne olsun yani, bir kulaklıktan beklediğim neredeyse her şeyi karşıladı. Bu yüzden artık main kulaklıklarım bunlar. Videonun ortasında söylemiştim, bir daha hatırlatıyorum. Birkaç video içerisinde kameranın karşısına geçeceğim ve bunun şerefine bir çekiliş yapacağım. Böyle ara ara çekilişler yapmaya da devam edeceğim. Bilgin olsun. O yüzden mutlaka kanala abone ol. Evet, bu videoda QCY HT05 Melobuds kulaklığı ayrıntılı bir şekilde inceledim. Artık bu Kulaklığı aldığında başına neler geleceğini net bir şekilde biliyorsun. Bana sorarsan bir kulaklığa ihtiyacın varsa teknolojik ürünlerde ne kadar az beklersen o kadar iyi şu anda.
Sana fikrimi soran oldu mu her gelen?
Fiyatlar hiç yerinde durmuyor. Şu ana kadar Baytaha kanalında incelediğim kulaklıkların tamamını değerlendirecek olursam en alınası kulaklıklardan biri budur mutlaka. Dediğim gibi açıklamaya bıraktığım linki kullanarak satın alabilirsin. İzlediğin için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben kaçar. Akıllan artık, beyin bedava. Kolay değil zor gelir bu dava. Gözler sağır ve akıllar ama beyin sende başka kıllar ama.